Lan gidin çocuklar.
Ya bir siktirin gidin ya.
Amına kodum çocuklar. Zaten sen ne senin aba senin Şehinşah Hasan Sabo.
Ey Allah'ını.
Geri zekalı seni. Yaşın kaç senin?
Üç abi.
Bak koskoca adam olmuşsun, eşek gibisin, hala Türkçeyi sökememişsin ama.
Sigara var mı abi?
Ne sigarası lan? Küçücük çocuğa sigara mı içittireceğiz?
Ne küçük lan
Torbacı mıyız biz ha? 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 Zaten sol yanımdan müzik de girdi. Stilime döneyim bari ha? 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 Hadi dostum kubar sar, çünkü tarifi hacete gerek var. Haranan rap elimdeki dumanlar, kameram haram harmana sabahlar. Beyefendi gevelemeden rap, dilim ekmek gibi tek tek, lütfen pili bitmez pili bitmek ne demek bilmem bile pek peltek rap sevmem. Hip hop bir taksın beşi taktım ben, bırakın beni fark attım. Trip atmana küs bana fark etmem, seni paklar patavatsız motherfucklar. Hop dur bakalım delikanlı, medeni bir diyalog kuralım yok. Tabi top yirmide bir numara kaldın, tabi çok sattın, tabi tabi çok sağlam. Hadi pıtı ver terlikleri kap nigga, rap kuklu söyle taklidi yap, sigaramı yak sigaramı söndür. Sana böyle mi davranmalı dostların her gün? Aynı muhabbet, para var mı? Cigara mı lazım? Arabanın koltukları deri beyler yanması lazım. Manitana bakması lazım, kankanı tartıp yola çıkmalı Kazım. Rap kocaman bile lazım, tepkini koy, sert ol, namert ol, sabret kendini kaybetme. Kalıbına baktığımda kız atraksiyon olsun, maksat bana yap, şan dersine git, dondik kurs sağlama, rap söyleme lütfen, kıs volümünü cımbız kullan. Mikrofonu bıraktım dızlak kal, beatmaker'ın ölsün, evdekine çöksün. Ya ya Şehinşah Hasan Sabah Alamut Haramain Hip Hop Okulu. Yeah, yeah, yeah. Çiçekler açtı, güllerim bu bahçe bek bebeklerin. Silah tüfek ve rap dilimde güneşe ters ikametim. Şikayetin mi var lan? Mesafe yok bir gel lan. Love you bitch hesabı sevgi nefret aynı anda. Çiçekler açtı, güllerim bu bahçe bek bebeklerin. Silah tüfek ve rap dilimde güneşe ters ikametim. Şikayetin mi var lan? Mesafe yok bir gel lan. Love you bitch hesabı sevgi nefret aynı anda. Hele bir siktir ol git dilimini be, üstüme gelmesene. Bombox stilim ve deneleri kıvırıp göte benzetmenler. Fake M C, fake M C, Peltek M T V, tipi rengarenk M C'ler hepsi birbiri gibi tek M C benim, hep bana para ver gibi kahretsin. Şey ho getto burada sen bebek yok, kuralı yok, bir nedeni yok. Bir seveni sayanı paranı cebine sok. Shit off the pop, fuck you, rapin üçüncü kalite koktu. Lokumu yut da çeneni kapadı yetti gari takılı fişimi yok. Yüzüme bak, gözünü çekme gözlerimden aciz. Başını kaldır havaya bak bir bana kimim ben abisi. Hemen sen hatırası yalakalıktır ve cabası. Nefesi yetmez açalım on iki kanala kelime kelime yapalım. Yoluna yak bu zaman sanki başa kart efendi part on altı bölü iki. Bu mart atıldı temeli mazisi. Duvarda kan biraz da can, duvarda yansa canla yanmaz akıcı kan. Damardan akacak avlayan sikik suratlı bon.
Oha Şeyhu ne yaptın oğlum lan?
Ne yaptın oğlum ya?
Abi ben de ağzımdan kaçırdım ya.
Hayvan bir daha olmasın.
Güzel güzel. <laughs>
Eyvallah. <laughs> Sağ olun.
Çiçekler açtı güllerim bu bahçe bebeklerin. Silah tüfek ve rap dilimle güneşe ters ikametim. Şikayetin mi var lan? Mesafe yok bir gel lan. Love you bitch hesabı sevgi nefret aynı anda. Çiçekler açtı güllerim bu bahçe bebeklerin. Silah tüfek ve rap dilimle güneşe ters ikametim. Şikayetin mi var lan? Mesafe yok bir gel lan. Love you bitch hesabı sevgi nefret aynı anda.
Hey, sen kimle dans ettiğini sanıyorsun? dört bin bugün ayın kaçıydı? Bugün ayın kaçıydı? Neyse. Benimle dans edemezsin. Buraları benim. Peace.